Merhaba, bugün Atatürk'ün hayatını anlatacağım. Hem de hiç duymadığınız yönleriyle. Babasıyla başlayalım. Babası Ali Rıza Bey'in ailesi 14. ve 15. yüzyılda Anadolu'dan bölgeye göç etmiş olan Kocacık Yörüklerindendir. Ali Rıza Bey öncelikle dini vakıfları denetleyen bir memur olarak çalışmış, 93 Harbi öncesinde 1876 ve 77 yıllarında yerel birliklerde gönüllü teğmen olarak görev yapmıştır. Zübeyde Hanım ile evlendikten sonra Selanik'te gümrük memurluğu ve kereste ticaretiyle meşgul olmuştur. Annesi Zübeyde Hanım 1857 yılında Selanik'in batısında Langaza'da çiftçi bir ailede doğmuştur. Annesinin kökeni ise Karaman'dan Rumeli'ye gelen Türkmenlerdir. Ali Rıza Bey ile Zübeyde Hanım 1871 yılında evlenmişlerdir. Fatma, Ömer, Ahmet, Naciye ve Makbule olmak üzere 5 kardeşin ilk dördü küçük yaşta hayatını kaybetmiştir. Atatürk'ün doğum tarihi net olarak bilinmemektedir. Evet, yanlış duymadınız. Ancak bazı tahminler vardır. 1876 ile 1881 yılları arasında olduğu tahmin edilir. Peki nereden geliyor bu 19 Mayıs 1881? Atatürk kendine 19 Mayıs 1881 olarak doğum tarihini seçmiştir. Öğrenim çağına gelen Mustafa'nın hangi okula gideceği konusunda annesiyle babası arasında anlaşmazlık çıkmıştı. Annesinin Mustafa'nın Hafız Mehmet Efendi'nin mahalle mektebine gitmesini istiyordu. Babası ise o dönemki yeni dönemlerin eğitim yapan seküler eğitim veren Şemsi Efendi Mektebi'nde okumasını istiyordu. En sonunda önce mahalle mektebine başlayan Mustafa birkaç gün sonra Şemsi Efendi Mektebi'ne geçti. Atatürk okul seçimindeki bu kararı için hayatı boyunca babasına minnettarlık duymuştur. 1888 yılında babasını kaybetti. Bir süre Rapla çiftliğinde annesinin üvey kardeşi Hüseyin'in yanında kalıp hafif çiftlik işleriyle uğraştıktan sonra eğitimsiz kalacağından endişe eden annesinin isteğiyle Selanik'e döndü. Halasının yanına yerleşti ve okulu bitirdi. Bu arada Zübeyde Hanım Selanik'te gümrük memuru olan Ragıp Bey ile evlendi. Ragıp Bey önceki evliliğinden 4 çocuğu vardı. Bu evlilik Mustafa Kemal'in kızdırdı. Zübeyde Hanım Balkan Savaşı'ndan sonra Ragıp Bey'den ayrıldı ve Osmanlı toprağı olmaktan çıkan Selanik'ten ayrılıp İstanbul'da Beşiktaş'a yerleşti.
1893 yılında Selanik Askeri Rüştiyesi'ne girdi Mustafa Kemal. Bu okulda matematik öğretmeni Yüzbaşı Üsküplü Mustafa Sabri Bey, ona anlamı mükemmellik, olgunluk olan Kemal adını verdi. Fransızca öğretmeni Yüzbaşı Yücekök, özgürlük düşüncesiyle genç Mustafa Kemal'in düşünce yapısını etkiledi. 1895'te sınıf dördüncüsü olarak mezun oldu. Mustafa Kemal, Kuleli Askeri İdadisi'ne girmeyi düşünse de ona ağabeylik yapan Selanikli Subay Hasan Bey'in Manastır'daki eğitimin daha iyi olduğuna yönelik tavsiyesine uyarak 1896'da Manastır Askeri İdadisi'ne kaydoldu. 1896-1899 yıllarında okuduğu Manastır Askeri İdadisi'nde tarih öğretmeni Kolağası Mehmet Tevfik Bey, Mustafa Kemal'in tarihine olan merakını güçlendirdi. Okulda Fransızca öğrendi. Selanik'te geçirdiği yaz tatillerinde de Fransızca kurslarına gitmeye devam etti. 19 Nisan 1897'de başlayan Osmanlı-Yunan Savaşı'nda gönüllü olarak katılmak istese de hem idadi öğrencisi olduğu için hem de 16 yaşında olduğundan dolayı cepheye gidememiştir. Kasım 1898'de Manastır Askeri İdadisi'nden sınıf ikincisi olarak mezun olmuştur. 13 Mart 1899'da İstanbul'da Mektebi Harbiye Şahane'ye girdi. Harbiye'ye girdikten 2 ay sonra sınıf çavuşu oldu. Birinci sınıfı 27, ikinci sınıfı 11, üçüncü sınıfı 549 kişi arasında piyade sınıf sekizincisi olarak bitirdi ve 10 Şubat 1902'de piyade mülazım, bugünkü ismiyle teğmen rütbesine kurmay subaylarının yerleştirdiği Harp Akademisi'ne girmeye hak kazandı. Harp Akademisi'ne devam etti ve kurmay subaylık eğitimini aldı. Harp Akademisi'ndeyken arkadaşlarıyla birlikte hükümetin yöntemini ve politikaları konusunda fark ettikleri eksikleri ve hataları açıklamak için elle yazılmış bir gazete çıkardılar. Okul yönetimi tarafından takip edilseler de ceza almadılar ve okul bitene kadar gazeteyi çalışmalarına devam ettiler. 11 Ocak 1905'te kurmay yüzbaşı rütbesiyle mezun oldu. Atatürk tam süreyle 15 yılı aşkın Cumhurbaşkanlığı yaptı. Atatürk'ün bir de evliliği bulunmakta. Latife Hanım, diğer bir deyişle Latife Uşaklı. Mustafa Kemal Paşa'nın eşi ile evlilik süresi 2,5 yıl kadar sürdü. Latife Hanım, Servet-i Fünun ve Cumhuriyet dönemi yazarı Halit Ziya Uşaklıgil'in kuzenidir.
Eşinin isteği üzerine TBMM'deki oturumları izlemeye giden Latife Hanım, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne giren ilk kadın oldu.